Geçtiğimiz günlerde tüm Türkiye'yi sarsan bir trajedi açığa çıktı. Bursa'da bir yıl boyunca kira vermeyen bir kadının evine giren yetkililer her yerde çöpler olduğunu gördüler. Dahası evi ararken kapısı kilitli olan bir odada çok zayıf, vücudu yara bere içinde olan 9 yaşında bir erkek çocuğu buldular. Yetkililer çocuğun teyzesi tarafından bir yıldır odada kapalı tutulduğunu ifade ederken yaşanan olay toplumda büyük yankı buldu. Tepki gösterenlerden biri de Müge Anlı ile Tatlı Sert programından tanıdığımız Profesör Doktor Arif Verimli oldu. Anlı ile yollarını ayıran Verimli, fotoğraflandığı sırada yüzünü kapatan çocuğa seslenerek "Bizler yüzümüzü kapatmalıyız utançtan" dedi. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'yi sarsan bir olay yaşandı. Bursa'nın Nilüfer ilçesi Görükle Sakarya mahallesindeki bir apartmanda kiracı olan Kamuran Pınar'ın taşındığından beri hiç kira vermediğinden ev sahibi onu evden çıkartmak istedi. Ancak eve giren yetkilileri korkunç bir manzara karşıladı. Burası tam manasıyla bir çöp evdi. Yetkililer evi aramaya devam ederken kapısı kilitli olan bir oda dikkatlerini çekti. Kapıyı açtıklarında ise baygın halde aşırı zayıf ve vücudunda yara izleri olan 9 yaşında bir erkek çocuğuyla karşılaştılar. Küçük çocuğun durumu toplumda büyük tepki gördü. O tepkiyi gösterenlerden biri de Arif Verimli oldu. Küçük çocuğun fotoğraflandığı sırada yüzünü kapattığı fotoğrafı paylaşan Verimli, seni ablasına bırakan sözde annen, muhtemel kendisinden kaçırılan ya da kendisi aramayan sözde baban, olayın çöp evde olması sebebiyle ihtimal ki o mahallenin muhtarı, apartman komşuları ve bizler yüzümüzü kapatmalıyız utançtan, düzeleceksin, yazdı. Verimli'nin takipçileri çocuğun sağlık durumuyla ilgili pek çok soru sordu. Verimli 9 yaşındaki çocuğun sağlıklı büyüyebilmesi için gerekenleri şöyle sıraladı.